Nasıl yaşayacağız biz burada?
Hadi yavrum.
Keman alın oradan kalmasın. İçeri. Ya sabır ya. Hamal yok burada.
Ya abim ayırabiliyor normalde şoförle hamalı ama bu ara biraz depresif.
Ben şoför de değilim. Otelciyim.
Tamam anladım, otelcisin.
Barımız da var bizim.
Hadi ya. Demek barcısın da.
Bir de balık toptancısıyım. Sabahları halden alır kasabada satarım. Organik ürünler falan da var.
Kaç iş yapıyorsun sen?
Kaç tane bulursam.
E okul?
Bodrum Lisesi.
Lise mi? E, ben seni daha büyük zannediyordum.
İki üç yıl ara verdim ben.
Neden?
Öyle gerekti.
Cenk. <laughs> Alo? Alo Cenk? Alo? Gül Hanım siz misiniz? Ben Cenk'e provalara gelemeyeceğimi söylemiştim ama o söylemedi mi size? Hı hı. Maalesef. Ailevi diyelim. Her şey için teşekkürler. Şuna bak ya. Bir sesim bile duymuyor. Direkt annesine vermiş telefonu.
Keman alın.
Temizlensin, düzenlensin. Daha iyi görünecek.
Ya bırak anne, nereye?
Vır vır yapınca düzeliyor değil mi?
Hadi az laf çok iş, herkes işe koyulsun.
Hadi.
Tuvalete gireceğim, çekil.
Hiç girme. Tuvalet taşmış. Her yer su. Independence Day gibi içerisi.
Hayret bir şey ya. Tuvalet taşmış. Tuvalet taşması ne demek ya?
Teşekkürler. Ee, bizim tesisatçı Çetin abi var. Hemen az ileride dükkan. İsterseniz arayayım hemen.
İyi olur vallahi.
Kelebek. Ya çekiç var mı sende?
Arabada bir takım çantası vardı. Bekle.
Sağ ol, getiririm hemen.
Tamam.
Ne delikanlı çüydürüyor ama burada.
Hayvan böyle işin. Sen attın değil mi onu?
Ağaç attı üstüne işiyorsun diye.
Ya oradasın madem niye ses vermiyorsun bana?
Allah Allah! Hem suçlu hem güçlü. İşenir mi elin ağacına?
Ya her yer umumi tuvalet kaynıyor değil mi zaten? He?
Tut kardeşim, tutamıyor musun?
Hey! Hey! Kim var orada? Aslı, gene sen sen. Yeminle yaracağım kafanı bu sefer.
Aslı sen misin? Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Kızım dur.
Aferin. Koş koş koş.
Madem hırsızsın ne konuşuyorsun bahçe sahibi gibi?
Koş sana.
Bak bir de kendine ortak bulmuş. İkiniz de yaktım. Görürsünüz siz.
Çetin abi. Gel abi gel. Hoş geldin. Çetin abi.
Sorun neydi beyim?
Ya ev, tuvalet taşmış her yer.
Hallederiz.
E ben gideyim o zaman.
E git o zaman. Nasıl olsa daha çok sık görüşeceğiz. Sen Faryalı'nın kardeşisin değil mi?
Abim benim, tanır mısınız?
Sen ona Evren Bey geldi de. Yarın sana uğrayacakmış de. O sana anlatır. Tamam koçum. Hadi bakalım.
Kemal! Kelebek! Kelebek dur! Kelebek! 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 Ah! Kemanım kırılmış mı?
Ama al dedim sana onu oradan.
Hayvan gibi gidiyorsun. İnsan bir bakar ya. Allah cezanı versin.
Ne yapıyorsun?
Ya kırılmış gitmiş işte senin yüzünden. Bir bakar insan, bir bakar.
Ya ben ne yaptım?
Hayatımı mahvettin, daha ne yapacaksın? Ya başka kemanım yok benim, anladın mı? Yok.
Dur dur.
Ya bırak dokunma ya.
Bak bari eve kadar yardım edeyim.
Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi, sonra kuşkular sardı bedenimi.
İstemiyorum senin yardımını ayı.
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu sen olmayınca.